Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yapmak istediğim fakat bir türlü yapmaya fırsat bulamadığım yoğurtlu bulgur köftesi yapacağız. Yaz bitmeden yapmak istediğim bir köfteydi. Şöyle soğuk soğuk buz gibi bu sıcak havalarda yapılabilecek en güzel yoğurtlu domates soslu güzel bir köfte tarifi arkadaşlar. Az malzemeyle herkesin yapabileceği kolaylıkta nefis bir tarif. Herkese iyi seyirler dileyerek köftemizi yapmaya başlayalım. Köftemizi yaparken kullanacağımız malzemeler 3 su bardağı köftelik ince bulgur, 3 su bardağı sıcak su, bir tepeleme 1 yemek kaşığı tuz kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine bulgurumuzu ekleyelim. Daha sonra üzerine 3 su bardağı kaynar suyu güzelce gezdirelim. Her yeri ıslanacak şekilde. 3 bardak bulgur, 3 bardak su ekledim arkadaşlar. Çok fazla su eklemeyelim. Çok yumuşak olmasın. Yoğururken ihtiyaç olduğunda tekrar ekleme yapabiliriz. Tuzumuzu, suyumuzu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Ağzını kapatalım. 15-20 dakika bulgurların yumuşaması ve şişmesi için bekletelim. Bulgurumuz beklerken biz de bu arada üzerinin sosunu hazırlayalım. Köftenin sosu için birkaç tane domatese ve bibere ihtiyacım var. Biz de bu arada bahçeden hemen domates ve biberimizi alalım. Hiç vakit kaybetmeden sosumuzu yapmaya başlayalım. Biber ve domatesleri güzelce yıkadım, hazırladım. Tavamın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, zeytinyağı ekledim. Biberlerimi şöyle gelişigüzel iri iri doğrayacağım. Çok küçük olmayacak. Köftelerin üzerinde şöyle hafiften iri iri görünsün. Bu şekilde yaptığınız zaman çok daha lezzetli oluyor. Şu halini, biberin bu halini çok seviyorum. Gerçekten tereyağında kızarttığınız zaman mükemmel bir lezzet oluyor. Biberler kızarırken ben de domateslerimi doğrayıp hazırlayacağım. Domateslerin kabuklarını soydum. Çok küçük olmayacak şekilde iri iri doğrayıp hazırlayacağım. Daha sonra kızaran biberlerin üzerine döküp kapağını kapatıp pişmesi için bırakacağım arkadaşlar.
Domatesimiz pişerken biz de bu arada bulgurlu köftemizi hazırlayalım. Bulgurumuzu biraz kaşıkla karıştırıp havalandırdıktan sonra içerisine bir tane yumurta ekleyelim. Tepeleme 2 yemek kaşığı kadar un ekleyelim. Unu mutlaka ekleyelim arkadaşlar. Yoğururken un bulgurun yapışmasını sağlayacak ve haşlarken dağılmasını engelleyecek. O yüzden mutlaka 2 yemek kaşığı un ekleyelim. Un yerine irmik de kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar irmik de ekleyip aynı şekilde yoğurabilirsiniz. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu köfteyi yaparken içerisine hiçbir zaman baharat kullanmıyorum. Bulgur, yumurta, un ve tuz var içerisinde sadece. Ama baharatlı seviyorsanız baharat da ekleyebilirsiniz. Kimyon ve pul biber de çok güzel olur içerisine. Ama ben sade halini seviyorum. Her zaman da bu şekilde yapıyorum. Bulgurları en az 4-5 dakika yoğuralım arkadaşlar. Şöyle yumuşacık yapışkan bir hal alana kadar yoğuralım ki haşlarken dağılmasın. Çok iyi yoğrulmadığı zaman haşlarken bulgur pilavı olabilir arkadaşlar. Bunu da yaşamış biri olarak özellikle belirtmek istiyorum. Yeni evliyken yemeğe misafirlerim var. Misafir davet etmişim. Yoğurtlu köfte yapmak istedim ve ilk defa yapacağım yoğurtlu köfteyi. Annemden gördüğüm kadarıyla sadece görsel olarak gördüm ama hiçbir zaman yoğurup yapmamıştım. O gün ilk defa yoğurtlu köfte de yapmak istedim. Yaptım, çok güzel hazırladım, yuvarladım. Suyunu koydum, kaynattım. Köfteleri içerisine attım ama bir tane bile içerisinden köfte çıkmadı. Tamamı pilav oldu. Kaşıkla tabaklara koyup üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu döküp yemiştik o şekilde de ama gerçekten çok üzülmüştüm, çok da utanmıştım. O yüzden aynı şeyi yaşamanızı istemiyorum. Acele etmeden 3-4 dakika elastik bir hal alana kadar güzelce yoğuralım arkadaşlar. Küçük küçük elimizde şekillendirip yuvarlayıp un serpiştirdiğimiz tepsiye yerleştirelim. Ara sıra elimizi suya batıralım. Bu şekilde yuvarlamak daha, şekillendirmek daha kolay oluyor. Köftelerimizin tamamını bu şekilde yuvarlayıp hazırlayalım. Bu kadar köfte benim için şu an yeterli. Kalanını da daha sonra devam edeceğim. Ağzını kapatıp bu şekilde bırakacağım. Tenceremin içerisine yarıya kadar su doldurdum. Bir yemek kaşığı kadar tekrardan tuz ekledim. Tuzu mutlaka ekleyelim. Dağılmasını da engelleyecek. Hem de daha lezzetli olmasını sağlayacak. Kaynayan suyun içerisine hazırladığımız köftelerimizi dökelim. Şu an köftelerimiz tane tane çok güzel görünüyor. İnşallah işin sonunda da tane tane bu şekilde çıkarmayı başarırım. Size bulgur pilavı yapma ihtimalim de var. Onu da şimdiden söyleyeyim.
Köftelerimizi döktükten sonra kapağımızı kapatalım. Kaynamaya çıktıktan sonra ağzını açalım. Çünkü taşma ihtimali var. Kaynamaya çıktıktan sonra 4-5 dakika haşlamamız yeterli olacak. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Zaten bulgurlar sıcak suda beklettiğimiz için yarı pişmiş sayılır. O yüzden çok fazla haşlamamıza gerek yok. 5 dakika haşlamamız yeterli olacak. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar köfteler tane tane yapışmadan, dağılmadan duruyorlar. Ocağın altını kapattıktan sonra köfteleri suyun içerisinden çıkartalım. Suda bekletmeyelim. Şöyle ihtiyacım olan kadarını önce servis tabağına alacağım. Soğuması için bir kenarda bekletelim. Güzelce soğuduktan sonra yoğurdunu dökelim. Sıcakken yoğurdu dökersek yoğurt kesilebilir. O yüzden tamamıyla soğuması gerekiyor. Köftelerimizi biraz soğutup dinlendirdikten sonra artık yoğurdumuzu dökebiliriz. Beklerken bu arada sarımsaklı yoğurdumu da hazırlamıştım. Köftemizin üzerine yoğurdumuzu gezdirelim. Bu arada arkadaşlar yoğurt çok böyle katı bir yoğurt olmasın. Cıvık bir yoğurt olduğu zaman köfte çok daha lezzetli oluyor. Çünkü zaten bulgurlu köfte olduğu için belli bir süre sonra yoğurdun da suyunu çekiyor. Yoğun bir kıvam alıyor. O yüzden biraz cıvık olmasında fayda var. Çok daha güzel oluyor o zaman. Köftelerimizin üzerine hazırladığımız domates ve biberli sosu da ekledikten sonra gerçekten muhteşem bir lezzet. Aslında yoğurtlu köftenin yanına en iyi kurutulmuş biber, kuru biber yakışıyor. Kuru biberi bol soğanlı yapıp haşlayıp pişirdiğiniz zaman gerçekten yoğurtlu köfte ve kuru biber ayrılmaz bir ikili. Her zaman bu şekilde yaparız ama tazesi de çok güzel oluyor. Dediğim gibi kuru biberim olmadığı için taze domates ve biberle yaptım. Üzerine sadece salçalı sos bile yapıp hazırlayabilirsiniz. Her şekilde çok güzel. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünkü tarifimiz de yoğurtlu köfteydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Farklı fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.